Herkese merhaba arkadaşlar. Beklenen GrandSuite güncellemesi geldi ve bu yeni güncellemeyle artık eğitim videolarını çekmeye devam edeceğim. Yeni güncelleme ile alakalı ilk videomu tavırlı seslerde transpose olarak belirledim ve videoma başlıyorum. Malum piyasada tavırlı sesler var. Bu tavırlı sesler genelde tek bir karar sesi üzerinden çalınabiliyor. Şimdi bunları diğer notalara dizme işleminin nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Bir tane tavırlı ses örneğimizi alalım. Mesela Karma V3'ün içinde benim bir tane elektro sol tavırlı sesim var. Bunun içine giriyorum. Gördüğünüz gibi multisample'ım dizili. Tavırlı seslerde transpose yapmak için splitleri kaydıracağımız için önce şöyle baştan sondan biraz kısaltıyorum ki splitleri rahat kaydırabileyim. Bu sesim benim sol. Sol sesimi mesela la'ya kaydırayım. La sesine çekelim. Bunun için yapmamız gereken aşamalar şöyle. Basic kısmında bütün splitleri seçiyorum. Şimdi sol sesi, sol karar. Biz bunu la'ya çekeceğiz. Ne yapacağız? Artı 1, artı 2. Yani sağa doğru 2 kaydıracağız. Sağa doğru 2 kaydırmak için Shift'in eksi 1'ini kullanacağız. 1, 2. Shift'in eksisi splitleri sağa, artısı sola kaydırır. Eksi 2 olarak splitleri sağa kaydırdık. Şimdi burada sadece şu notaların bölüntüleri kaydı ama aynı işlemi bir de root key'lerde yapmamız lazım. Çünkü root key'ler değişti. Root key'lerini geri çekmemiz lazım. Onun için de pitch bölümüne geliyoruz. Basic'te hangi yöne bastıysak pitch'te de o yönün tersine basıyoruz. Mesela ben burada split'i sağa kaydırmak için eksi 2 yaptım. 2 kere eksi 1'e bastım. Yani 2 kaydırdım. Pitch'te de tam tersi artı 1, 2 diyorum ve bu işlemi gerçekleştirmiş oluyorum. Şimdi bir dinleyelim. İşlemimiz bitti. Bunları tekrar yerine açabilirim. Şurada şuna basarsanız solün üstüne kaydedersiniz. O yüzden farklı kaydet butonuna basacaksınız. Bu kaydet üzerine kaydeder, şu farklı kaydeder. Farklı kaydet butonuna basıyorum. Elektro artık la diyoruz ve kaydediyoruz. Kayıt başarılı. Elektro la'mızı aldık. Şimdi release'ime geri geliyorum. Çünkü bir paket içinde kullanacağım için la burada yok. Sadece sol var. O zaman buraya elektro la'yı da ekliyoruz tekrardan.
Elektro la sesini de bulup projemize ekliyoruz. Ve nereye ekledi? Evet, şuraya ekledi. Şuradan da alıp elektronun solün yanına sürükleyebiliriz. Şimdi elektro la'yı dinletiyorum. Klavyemin transpozisini la'ya çekiyorum. La üzeri çalacağım için. Şimdi bir de sol sesini dinletiyorum. İşlem bu kadar arkadaşlar. Tekrar bir üzerinden geçecek olursak mevcut sample'ımızı alıyoruz. Kaydırmak için şöyle başını sonunu kısaltıyoruz. Hangi tona çekeceksek o kadar split kaydırıyoruz. La ise 2, Si ise 4, Do ise 5 sol üzerinden. Diyelim ki bunu soldü. Bunu bir de fa'ya kaydıralım. O zaman ne yapıyoruz? Sola doğru kaydıracağız. 1, 2. Sola kaydırdım. Sola kaydırmak için artı 1'e bastım. Pitch'i de eksi 2 yapıyorum. Ve sesim fa'ya çekilmiş oluyor. Daha sonra bunları uzatıyorum. Farklı kaydet diyorum. Artık bu elektro fa. Kaydet diyorum. Release'e geliyorum. Fa'mızı da ekleyelim. Elektro fa'yı ekledim. Bunu da tutup şöyle yanına eklersem şöyle fa, sol, la'ya kadar dizmiş olduk. Seslerin transpozesi el verdiği sürece bütün notaları böyle farklı kaydedip tekrardan paketinize import edebilirsiniz. Şu üç sesi içeride bir hafıza meşguliyeti yoktur. Bir ses kaç megabaytsa veya kilobaytsa bunları yaptığınız zaman hafızada yer kaplamaz. Bunu da belirteyim. Bu videom bu kadardı. Herkese iyi çalışmalar, herkese kolay gelsin.